Merhaba SatrançSeverler. Paul Morphy, Thomas Wilson Barnes maçıyla karşınızdayım. Morphy oyuna E dört hamlesiyle başlıyor. Siyahlar ise E beş'e yanıt veriyor. Fil C dört, fil açılışı. At F altı, E dört piyonunu istedi. Morphy at F üç ile devam ediyor. Petrov savunmasına döndü oyun. At alır E dört. Morphy at C üç ile piyonunu feda ediyor. At alır C üç, D alır C üç. Morphy bir piyon geride ama D ikiden C üç karesine gelen piyonu artık D dört karesini kontrol ediyor. Ayrıca D dikeyi açıldı. Vezir artık daha aktif. D alır C üç hamlesi filin de çaprazını açtığı için fil artık çok daha hızlı gelişebilir. Verdiği piyon karşılığında Morphy'nin kazanımları bunlar. Siyahlar için D alır C üçten sonra doğal görünen D altı hamlesi hızlı bir şekilde oyunu kaybederdi. At G beş. Siyahlar F yediyi fil E altı ile korumaya kalkarsa fil alır E altı, F alır E altı, vezir F üç. At isteyerek geldi. Fil E yedi, vezir F yedi şah, şah D yedi, şah alır E altı şeklinde oyun devam edebilirdi. Ya da at G beşten sonra C altı sürerse at alır F yedi ile beyazlar vezir kale çatalı atardı. Ya da D altıdan sonra at alır E beş. At ve fil F yedi karesine bakıyor. D alır E beş'e devam edilirse fil alır F yedi. Şahla fili alırsa siyahlar veziri kaybediyor. Şah E yedi. Fil G beşten sonra mecbur şah alır F yedi. Vezir alır D sekiz ile beyazlar veziri kazanırdı. D alır C üçten sonra siyahlar en doğru şekilde F altı ile E beş piyonunu korumuş oldu. Kısa rok, at C altı, at E dört. Morphy'nin tehdidi vezir H beş şah çekmek. G altı ile kapatılırsa atı G altıya vurabilir. Siyahlar vezir E yedi ile devam ediyor. At F beş, vezir isteyerek geldi. Vezir C beş, tempo ile fili istiyor. Fil B üç, filini korudu beyazlar. D beş, beyazların taşları çok aktif. Bunun karşılığında merkez kontrolü ise siyahların elinde. Fil E üç, vezir isteyerek geldi. Vezir A beş, at E dört, Siyahlar boş bir hamle yaparsa tehdit vezir E beş şah, şah E yedi, kale A D bir ile beyazlar D hattını ele geçirip merkezde kalmış şaha oyun kuracaktı. At E dörtten sonra siyahlar en doğru şekilde fil E altı ile devam ediyor. Vezir H beş, G altı. Artık bu hamle bu kadar etkili değil. Çünkü at alır G altıdan sonra fil F yedi. At açmazda beyazlar atı kaybediyor. Vezir E dört, fil alır G altı, vezir alır F altı. Siyahlar taş olarak üstün ama şahı merkezde kaldı ve saldırılara açık bir durumda. Kale G sekiz, kale A D bir, fil E yedi. Veziri istedim. Vezir E altı, kale isteyerek geliyor. Fil F yedi. Vezir H üç, at D sekiz, F dört. Beyazlar F dikeyini açmaya çalışıyor. F dikeyini açabilirse kale de saldırıya dahil olacak. Siyahlar E dört ile F dikeyini kapalı tutuyor. Ve burada beyazlardan mükemmel bir kale fedası geliyor. Kale alır D beş. Fil ve veziri istiyor. Sadece fil koruyormuş gibi duruyor. Ama fil alır D beşten sonra beyazlar vezir E beş çatal atıyor. Fil F yedi kapatılırsa arkadan vezir düşer. Bu yüzden, bu yüzden şah F sekiz oynuyor siyahlar. Fil alır D beş. Kaleyi istedi. Siyahlar kale G yedi ile devam ediyor. Kalesini istekten çıkardı ve kalesini yedinci yatayda savunmada kullanabilir. B dört veziri saptırmak istiyor. Vezir A altı. Örneğin B dörtten sonra vezir A üç kaçılırsa fil D dört. Vezir A altıdan sonra beyazlar aynı şekilde fil D dört gelmeye kalkarsa siyahlar vezir G altı ile vezir takası isteyebilir ve kaliteyi bırakarak oyuna devam edebilirdi. Bu yüzden fil D dört artık o kadar etkili değil. F beş çatal istiyor. Bir taş koruyor. İki taş istiyormuş gibi dursa da at F yediden sonra siyahlar F altı ile çatalı yiyor. Burada taktik bir numara var. Fil alır F altı, B beş. Vezir şu anda fili koruyor. B beş hamlesi veziri altıncı yataydan saptırmak istiyor. Vezir D altı, fil alır F yedi. Vezir koruduğu için şah yiyemez. Burada kale ile yemeğe de fırsat yok. Kale ile alınırsa fil C beş. Açmazdan siyahlar veziri kaybederdi. Bu yüzden F beşten sonra at F yedi yerine en doğru savunma vezir F altı, fil D dört, vezir G beş, Fil alır G yedi, şah alır G yedi, vezir E sekizden sonra eşit bir oyun olurdu. Fil alır F yediden sonra siyahlar fil C beşi engellemek için oyuna B altı ile devam ediyor. Fil H altı. Kaleyi açmazı aldı. Siyahlar şah E yedi ile açmazdan çıkıyor. Fil alır G yedi. Fil alır G yedi. Fil B üç. Kalesine yer açtı. Kale F sekiz. Çatalı engellemiş gibi dursa da kale F yedi şah. Kale alır F yedi. Vezir alır F yedi ile beyazlar çatal atıyor. Şah D sekiz. Vezir alır G yedi. Siyahlar vezir D bir şahla oyuna devam ediyor. Şah F iki. Vezir D iki şah. Şah G üç. Artık siyahların şah çekişleri bitiyor. Vezir D altı ile şah çekerse şah H üç. H dikeyinden, üçüncü yataydan ya da D yedi ve E altı karelerinden şahı kalmıyordu. Siyahlar E üç ile devam ediyor. Vezir F altı şah. Şah C sekiz. Fil E altı şah. Şah B yedi. Morphy vezir F üç oynuyor ve siyahlar oyunu terk ediyor. Burada üç hamlede mat var. Devam ediyorum. Şah B sekiz. Vezir F sekiz şah. Vezir D sekiz oyunu uzatmak için. Vezir alır D sekiz. Şah B yedi. Vezir C sekiz şah mat. Siyahların terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Vezir F üç. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.